Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün sizlerle beraber Hunger Games videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Allah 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 Allah.
Tabii ki ben derim. O diamond aldım.
Diamond mı aldın?
Allah kitap diamond aldım. Bir tane diamond'ım var.
Balcan ya. Ne? Gel bak buradayım. Gel.
Şu musun?
Aynen oyum. Abi hiçbir şey.
Elinde ne var? Diamond yok mu lan elinde?
Yo.
Bak bir daha.
Yok, elimde diamond yok abi benim ya. Kaç depar at depar.
Benim elimde, benim elimde.
Ha, senin elinde var var.
Ya işte oğlum abi.
Ben şu an texture pack kullanıyorum ya, göremiyorum hiçbir şey.
Ben texture pack kullanmıyorum.
Demirim var mı bir tane?
Demirim yok, altınım var. Bana diamond yapak, sana demir yapalım. Hep sana veriyorum zaten demirleri.
Tabii oğlum, videoyu ben çekiyorum.
Fail videosu yapmıştık. Onda da hep arkadaşlar hep buna verdim demir kılıcımı falan.
Sen mi verdin ben mi aldım?
Of. Ben adamı öldürdüm, sen kaptın hemen.
<laughs> Abi ben ne yapayım?
O adamı kim öldü?
Ne?
Adamı kim öldürdü?
Sence? Ben öldürdüm yani.
Lan sus ya.
<laughs>
Elinde tahta kılıç var, ben adama taş kılıç full iron setle dalıyorum. Gelmiş ben öldürdüm diyor. Hatta ekranda bile çıktı Cagatay öldürdü diye. Diamond'ın var mı?
Olsa vermez miyim?
Vermezsin, ben sana güvenmiyorum.
Oo, kılıçlı adam var. Kaç kaç depar at. Abi kaç.
Öldüm. Öldüm, öldüm. Goodbye. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
<laughs> Seni seveyim.
Goodbye. Ananı, bacını, karını, kızını, kundaktaki bebeğini, sen arkadaşın. İlimini, bilimini, kilimini, kundaktaki bebesini.
Kilimi mi?
Ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni.
Adam altmış üç T L'ye bağladı. altmış üç T L senin ananı bacını dedenin ananı M S N arkadaşın. Koşamıyorum. Hayır hayır hayır, olamaz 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 olamaz.
Video devam ediyor mu lan?
Evet.
Bensiz bir video.
Sensiz bir video çok güzel oluyor. Şaka lan mısın?
Şimdi ölürsün.
Yok ben kim, ölmek kim ya? Ölmek benim göbek adım.
Bundan önceki dört tane oynadığımız Hunger'da da öyle diyordun. Olanları gördük.
Oo, oo, oo.
Arkadaşlar ketçap mayonez bu ne ya?
Ana tövbe tövbe.
Tövbe lan de lan.
Tövbe dedim kafirim.
Sensin kafir.
Ben kafirim suresi. Kafirim dedim. Kafirin suresi geldi aklıma. Ben kafir demedim. Pis kafir.
He. Kafir dedim bana, biliyor musun? Oğlum sen olsaydın sana tahta kılıç verecektim ne güzel.
Oğlum öl lan, hadi öl öl. Bensiz video çekme. Hadi lan öl.
Öyle bir kural var mı?
Tabi lan.
<laughs> Tabii lan.
Eğer bensiz bir video çekiyorsan ölmelisin.
Tabii lan.
Sen bana geleceksin diyeceksin, Çağatay diyeceksin. bir beş iki survival oynayalım mı diyeceksin. Ben de yok diyeceğim.
Bu arada arkadaşlar e, söyleyin, survival videosu çekelim mi?
Çekelim mi diyor. Ama neyse, sürpriz olsun.
Sürpriz.
Bok sürpriz, millet anladı ki.
Sürpriz.
Sürpriz sürpriz.
<laughs> Gürbüz.
Ana. Gürbüz ağa.
Oo kastı ya. Kasma.
Optifine yüklemezsen olur, öyle bir şey böyle olur.
Lan tabii Optifine, Optifine diyorum ya.
Oy, Optifine'i ben daha yeni yükledim kanka. Düşün. C T R L basınca yakınlaştırıyormuş. Oy ne güzel ne güzel. Oy slow motion slow motion abi, böyle bir şey olamaz. Bildiğin kafam bir dünya. beş kişi kaldınız genç.
Genç.
Kaç kişi kaldınız? beş. Of ve adam survival'dan çıktı galiba. Tak tak ses geldi.
Ne oluyor lan orada? Kavga mı çıktı?
Yok kanka. Video izliyorum bir yandan ben. Canım sıkılmasın.
Bir adam vardı canı sıkılan. Biliyor musun onu?
Ney?
Bir adam vardı canı sıkılanı biliyor musun?
Ha.
<laughs> Bir adam vardı canı sıkılan.
Orkun Işıtmak.
Tuncay'ım geldi, <laughs> sıkıntı gitti.
Bir dakika.
Sen hangi takımlısın?
Ne?
Hangi takım?
Galatasaraylıyım oğlum ben.
Ya oldu mu şimdi?
Sen Fenerlisin değil mi?
Aynen.
Bir ara bana Fenerliyim demiştin ama unuttum ne zaman demiştin.
Yani şimdi adamlara saygı duymak lazım değil mi? Yani
Benden küçük olduğun halde saygı duyuyorum. Daha ne kadar duyayım?
alt tarafı bir yaş küçüksün ya.
At üstü bir yaş. He tamam he. Dur.
O ne lan?
Mikrofonu kapatayım, video izliyorum oğlum ben.
Oo, adamı ketçap mayonez yaptım la. Sula. Sıla'ya bak ya. Sıla'nın ağzına sıçmışsınız. Dört kişi kaldık beyler. Pişmiş tavuk. Şimdi Çağatay kim ki? Çağatay'ı bir vurdum zaten ölüyor. Yani Çağatay ezik olduğu için yani.
Ne diyorsun oğlum?
He, sen burada mıydın? Ya diyorum ki Çağatay çok bir iyi bir arkadaştır diyorum. Yani çok ya Hunger Games çok iyi oynuyor diyorum.
Ya işte proluk böyle bir şey yeğenler. Proluk demek ne demek biliyor musunuz? Proluk demek Hunger Games'in ikinci dakikasında ölmek demek.
Evet.
Ona göre yani, ona göre.
Ona göme. Ben şu an evin çatısındayım, mal mal geziniyorum. Hayır. Bir buçuk kalbim kaldı. Olamaz. Hayır. Texture pack'imi değiştireceğim. Texture, texture pack. Texture pack. E A Sports to the game. E A Sports to the game. Ay.
Go to spawn. Go to spawn. Oy oy. Lan. Şunu koy. Şunu şöyle. E, Çağatay yani o kadar ezik olduğu halde yani hemen ölüyor. Neyse arkadaşlar ya bu videoyu burada bitiriyorum. Ölmedim ama adamları bulmak zor gibi geldi. Şuradan intihar edeyim. Neyse intihar ederken de siz de izlemeyin. Her neyse bitiriyorum videoyu. Herkese yeni yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çağatay sen de konuş. Hoşçakalın.